Oh ulan derede de ne yüzdük ya. Araba almaya gidecektim. Güzel şu yaz havasında havayı aldık. Oksijeni içimize çektik güzelce. Yüzdük geldik, hem de temizlenmiş oldum. Adamın yanına da telli telli gitmem. Banyo manyo kesmiyor yaz. O değil de lan benim bu baba kıyafetler. Lan benim kıyafetler yok. Kıyafetleri kim çaldı? Allah'ım ya Rabbim. Eyvah. Kıyafetler yok. Soyulmuşum. Lan şimdi ben buradan galericinin yanına gidecektim. Eyvah. Lan çıplak kaldım. Ne olacak peki şimdi? Beni çıplak çıplak başkası da almaz. Yapacak bir şey yok. İleride çantam vardı. Şapkam vardı. En azından bari onlarla idare ederiz. En azından kıçımızda donumuz var. Neyse koş dayı koş. Koş koş. Hay arkadaş tipime bak ya. Çırılçıplak kaldım böyle. Neyse en azından çantayla mantayla biraz çıplaklığı kapatmaya çalıştık. Ee şimdi buradan ben nasıl çıkacağım peki? Arabalar da geçiyor yoldan. Utanıyorum bir yandan. Ne yapacağız baba, ne yapacağız baba? Yoldakilere bari bir otostop otostop çekeyim de bir ihtimal yolumuzu buluruz artık. Abi, abi bir arabayı al be abi. Bir arabayı al be abi. Abi çıplak kaldım da bir arabayı alır mısın abi? Manyak mı ne, hiç konuşmuyor.
Kardeşim arabanı kenardan çeksene. Nereye koymuşsun ya arabanı?
Abi bu abi beni görünce dondu kaldı da galiba çıplak adam görünce. Sen beni alır mısın abi?
Sen nereye geçeceksin?
Abi ben çıplak kaldım da dereden kıyafetleri çalmışlar. Alır mısın be abi?
Lan yürü git. Sapık mısın desin belli değil zaten. Bak ya.
Yalvarırım abi, bak çıplak kaldım diyorum. Siz insandan anlamıyor musunuz abi?
Yalvar yalvar.
Derede kıyafetleri çalmışlar.
Anlamıyorum anlamıyorum. Şu tipe şekle bak. İki lan iki lan.
Abi sen alır mısın? Dolmuşçu abi. Dolmuşçu abi dur. Öleceğim. Bizi çarpıyor, deli midir nedir? Bari sen alaydın be vicdansız. Bari sen alaydın be. Bir araba daha geliyor. Gelen geçen korna selektör yapıp yapıp bana söyleniyor. Dolmuşçu abi. Abi derede kıyafetlerim kaldı da çalmışlar. Abi abim bari sen yardım et be abi.
Tamam atladı. Bir- Derede kıyafetlerini mi çalmışlar?
Aynen abim aynen, merak etme, tersi bir durum yok da insanlar etrafımıza falan dönmeye başladı bak. Beni dövecekler. Sen al abi beni arabaya da sonrasını düşünürüz. Bas abi bas.
Tamam dur. Lan çekilsene önümden.
Bas, bizi araya aldılar vallahi bas.
Dur.
Abi bas abi bas bas bas. Araya aldılar manyaklar bizi. Şu hale tipe bak ya. Abi bu, bu manyak nasıl bir tür abi terslemesine geliyor.
Allahu Ekber. Ben şöyle kaçayım da.
Abi adamlar beni dövmek için geri geri geliyor lan.
Sen nereye gidiyorsun?
Geri geri geliyor adam. Çallara girdi, geberdi galiba. <laughs> Aa, araba alacaktım.
Allah Allah.
Doğru ya. Abim benim ya, benim bir araba almaya gitmem gerekiyor. Ondan dolayı geldim bu şehre de. Buraların da yabancısıyım. Şimdi açık konuşmak gerekiyorsa kıyafet almaya almaya da gidemem. Utanırım. Sapık mapık der kovalarlar direkt. Ondan dolayı şey yapalım abi. Benim işim tam bu Batı kent var ya.
Hı hı.
Batı kentte. Senden ricam abim, sen bir bas Batı kente. Gidelim oraya. Oradan ben bir gideyim.
Basayım.
Arabayı alayım. Senin bu bıyık. Bıyık.
Bıyık. Ne olmuş bıyığımda? Karım böyle seviyor ya.
Karın böyle mi seviyor?
Evet.
Karın İtalyan fantazisi seviyor galiba. <laughs>
Anlamadım. Tekrar bir söyle.
Abi bu arada, bu arada abi bir tane golf alacağım da tavsiye eder misin be abi?
Bakalım. Heh.
Böyle güzel, inci gibi.
Golf'ü tavsiye ederim ya. Güzel araçlardır.
Vallahi abi sana şu kadarını söyleyeyim. Bu araba sitenin en ucuzuydu. Adam da üstüne yazmış boya hata yok diye. Bakalım nasıl bir araba çıkacak. Umutluyuz, ümitliyiz ama umarım ters o bir şey çıkmaz. Aman dikkat et, dikkat et, dikkat et.
Aman aman aman.
Abi, abi çalıya soktum dolmuş abi.
Tamam, yok bir şey yok.
Benim muhabbete dalma, gözünü seveyim.
Yok bir şey yok.
Bak kafan daldı, bizi perişan ediyordun be abi.
Yok bir şey yok. Ya gözüm kaydı da bir an. Aa bak burası.
Sitenin en ucuzuydu. Burası mı?
Evet burası.
Anladım abi. E tamam o zaman.
Ha bu arada dört yüz T L versen yeterli.
dört yüz T L mi? Abi ben buna dolmuş diye bindim.
Evet.
Abi bu arada bak tabelayla içimize soktun. Böyle dolmuşçuluk yapıyorsun da abi de dört yüz lira mı istiyorsun?
Paran yoksa zaten kıyafetlerin de çıplaksın yani. Arkada halledebiliriz ödemeyi.
Püh!
Bilgin olsun.
Allah belanı vermesin senin. Daha bir de neyse ben sana bir şey demiyorum. Dur abim benim, neyse çantada vardı vereyim de zorda kaldık.
Nasıl yapalım? Tamam ver hadi.
Al al al, haram olsun al.
Sana bir şöyle soksunlar bakayım arabayı.
Kardeşim bak, ben bu arabaya o kadar para vermem. Sen gelmişsin diyorsun ki al benim arabamı al, bu kadar fiyat ver. Olmaz kardeşim, beni kurtarmıyor.
Vay.
Arabanı alıp gidebilirsin.
Efecan abi sen misin abim benim?
Dilenci git hadi, git git git. Git arkadaşım git.
Lan ne dilencisi? Abi bak kalbimi kırıyorsun, sana bir şey demiyorum ha.
Kardeşim ne için geldin sen buraya?
Abi derede kıyafetlerimizi çaldılar. Ben golf için seninle konuşan kişiyim Efecan abi. Ayıp ediyorsun bak.
Oğlum oğlum arkana bak, arkana, arkandaki benim. Sen kime bakıyorsun?
Arkandaki mi abi, bizde kafa kalmadı da biraz.
Senin kafanı
Sen araba mı almaya geldin, ne yapmaya geldin oğlum?
Ben araba almaya geldim abim benim de. Bizim bir tane golf vardı bu ilanda, bembeyaz. Buraya baktığım kadarıyla yok o golf. Nerede bizim o golf? Biz seninle dün görüşmüştük. Ben Adana'dan geliyorum malum.
Yo, burada işte araba.
Nasıl burada? Ha, abi araba bu herhalde.
Oğlum salak mısın o B M W? Al işte golf burada.
A abi benim inanasım gelmedi de.
Bakıyorsan bak, bakmıyorsan yürü git.
Yani milletin bile midesi bulanıyor. Gözünü seveyim. Bu ilandaki araba ancak bu olabilir. Madem bu kadar değişim geçirtiyorsun. Abi fotoğraftakiyle alakası yok. Arabanın bir kere rengi beyaz değil, bildiğin solmuş, böyle bitmiş, iğrenç bir şey olmuş. Ön tarafı vuruk. Bunun fotoğrafta ön taraf falan vuruk değildi. Bir de sen telefonda bana demiştin ki bu araba tertemiz. Hiçbir değişeni hatası yok demiştin.
Arabanın hatası boyası yok. Önünü burnunca yaptırmadık. Ne yapalım?
Abi böyle hatasının da boyasının da içinden başlatma şimdi bak. Ya bu arabanın ilandakiyle alakası yok ya. Şuna bak ya, bu nasıl golf abi? Kelepir bu. Tamam sitenin en ucuzu eyvallah, ucuzdan veriyorsun da böyle de olmaz ki abi.
Oğlum zaten üstün çırılçıplak. Almıyorsan git lan.
Ya buralara kadar da geldim. Ta Adana'lardan otobüste kaç kilometre yol çektim. Bir de üstüne soyuldum. Lan her gittiğim yerde de beni zaten sapık sanıyorlar.
Kardeşim.
Abi tamam konuşma.
He.
İ B A N'ını ver abi. İ B A N üzerinden direkt bana atayım paranı.
Tamam kardeşim yaz. T R.
Piyanist bana bırak.
Arabada anlattığın haricinde bir şey yok değil mi bu arada? Sadece ön tarafı vuruk, onun haricinde boyası moyası yok, kazası yok, temiz.
Yok. Aynen kardeşim, yok yok, sen nerede?
İyi iyi. Bu arada abi bu araba çalışmıyor ama.
Nasıl çalışmıyor lan? Barış gelin oğlum şu arabayı bir itin ya. Durmaktan çalışmıyor araba.
Umarım durmaktan çalışmıyordur abi de. Heh.
Yo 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 yo. Sen gidersin. Allah'a emanet ol. Yolun açık olsun.
Heh heh çalıştı çalıştı. Tamam. Lan pek güvenesim de gelmedi de. Lan yalnız var ya birader. Şaka maka bir yana gerçekten de var ya golf de golf ha. Şu egzoz sesine birçok şey değer yani. Hani araba harbiden kendini gösteriyor. Abi bizim bu dolmuşçu değil mi lan kazıklayan? Lan birader sen var ya dolmuşçu değilsin değilsin. Sen Uber'sin, Uber Uber. Bas. Oh be, insanın kendi arabası gibi yok be. Camı da açtım, kolumu da koydum. Dümdüz bas. Şimdi Sinan Usta'nın yanına bir gidelim. Şu arabayı gösterelim. Bakalım Sinan Ustam ne diyecek bize. Arabanın bakalım değişeni, boyası bir şey var mı? Sinan Usta! Sinan Usta! Nerede bu adam ya? Sinan Usta!
Hop hop geldim. Geldim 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 geldim.
Ay içeride miydin ya?
Evet evet ya bir namaz kılıyorduk biliyor musun?
Baba. İyi etmişsin baba, Allah kabul etsin ya.
Eyvallah sağ ol, hoş geldin. Hoş geldin. De kıllık ne?
Baba dereye bir yüzmeye gittik. Sorma baba, kıyafetleri bir çalmışlar. Allah'tan ki var ya benim çantayla şapkayı farklı yere koyduydum. Orayı görmemişler herhalde. Çantada da araba parasının yarısı vardı. Lan iyi onu uçurmamışlar ya. Bir de şimdi yabancı şehirdesin biliyor musun?
Aa, geçmiş.
Hani ister istemez olmuyor yani.
Geçmiş olsun. Aynen aynen dikkatli olman lazım.
Kimseye şekilde yapamıyorsun. Birisi de şekil yapsan elli kişi toplayıp geliyor adam. Nasıl olsa kendi şehri, kendi memleketi.
Doğrudur doğrudur. Buralar böyle geçmiş olsun da bu araba ne iş?
Baba şimdi şöyle, ilanda bir tane golf gördüm. Tamam. Dedim ki hadi dedim kendimize bir tane golf yapalım vesaire.
Aha.
Ya inancın olsun ilandaki ile arabanın arasında dünya kadar fark var. Bir kere araç tamam sitenin en ucuzuydu ama şu vuruklar falan yoktu. Baktım buralara kadar da gel. E, araba da sitenin en ucuzu zaten. Dedim ki ya dedim en azından tamam dedim yine zarar ederiz ama dedim buraya kadar gelmişim almadan gidersem otobüs biletidir şudur budur ekstra zarar dedim. Boşa gidecek para. En azından dedim hani bunu dedim yaptırırsam karıyla dedim satarım matarım. Bunu sana bir eksper yaptıralım yalnız.
Aa,
Galerici dedi ki bir şey olursa getir dedi. Hele şu arabayı bir ölç ya Sinan Usta. Sağına soluna senin çocuklarla bir baktır.
Halledelim.
Neyi var neyi yok.
Hal- Ayarlayalım o zaman sana.
Tamam.
Şimdi arabayı önce bir bakayım yani bir gövde. Herhalde bunun ön taraf falan her yer vuruk göçük.
Valla kapılara mapılara baktığımda öyle gamzeli buruk falan filan görmedim de ama arabanın şu ön tarafı var yani, ona yalan yok.
Sen bu tarafı gördün mü? Bu taraf var mıydı önceden?
O tarafta ne var? O tarafı da gördüm ya.
Buralar...
Macun boyası var. Onda boyanması lazım. Zaten arabayı dayım var ya komple bana kalırsa boyatırız. Sadece tavanını boyatmayız. Tavan harici boya olur. Sebebi de hani biliyorsun tavanda boyattın mı arabayı taklalı falan zannediyorlar.
Aa,
Sen bunun tavanına bir siyah Tavanda bir siyah şey çekersin.
Ya araba bende. Araba bende. Şimdi
Kaplama çekersin. Dışını şuralarını komple bir boyarsın bembeyaz. Fix olur.
Barış.
Geldim abi.
Arabayı Kerem abinin arabasını kantara çıkar bakalım. Bir bakalım ot, gövdeyi göreceğim kadar gördüm.
Tamamdır abi, dinliyorum.
Bir altına bakalım. Hadi bakayım hızlı ol. Şu sol ön fren diskini bir kontrol et bakalım. Ben burayı başlayacağım. Diğerlerine de söyle dış araç dıştaki araçları yıkamaya başlasın.
Motor gövdelerini vesaire işte ayarlamaya başlasınlar.
Sinan abi ben arabaları yıkıyorum.
Diğerlerine de söyle yıkasınlar hızlıca. Onların sahipleri gelecek.
Tamam abi tamam o iş bende.
Onların bugün sahipleri gelecek.
Tamam.
Hızlı olalım.
Tamam abi.
Bakalım bakalım.
Umarım iyi çıkar be usta. Umarım iyi çıkar ha.
Şuraya bir al Barış. Şuraya bir sen bir on iki on üç on iki on üç anahtarını getir Barış.
Görünürde bir şeyler yok gibi ama bakalım.
Şuraya el fenerini de getir.
Hadi getiriyorum abi.
El feneri on iki on üç anahtarı.
Hadi getiriyorum.
Hızlı ol, hızlı ol, hızlı ol, hızlı ol.
Acaba acaba şu tuş ne işe yarıyor ya? Dur basayım bir. Aha araba iniyor. Usta usta usta.
Lan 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 arabanın altında kalacağız.
Usta usta çıkar oradan usta, çık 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 çık.
Arabanın altında kalacağız.
Lan oğlum çık lan. Kafan tampona yapışacak oğlum.
Oğlum kaldırın lan şunu, kaldırın lan. Koş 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 koş.
Ya Sinan Usta kusura bakma usta ya. Heh, kaldırıyorum kaldırıyorum. Ya kusura bakma Sinan Usta, ben tuşu görünce bir dayanamadım da bu ne işe yarıyor diye. Demek ki indirmeye yarıyormuş.
Lan Allah belanı vermesin emi senin ya. Ben de dedim ne
Abi ayıp.
Kusura bakma.
oluyor?